Evet, merhabalar değerli veliler. Tekrardan sizin karşınızdayız. Ben Sibel Demir Akmusluk, Pelikan İlkokulu'nu temsilen buradayım. Yanımızda Yusuf Hocam var, Pelikan Fen ve Anadolu Lisesi'ni temsilen ve Orhan Hocam da bildiğiniz üzere ortaokulumuzu temsilen şu anda buradalar. Ee, biliyoruz ki sizler bizleri yakından takip ediyorsunuz. Sıcak bir gündem var. Bundan dolayı dün bir çalışma yapmıştık. Kurucumuzun da dahil olmuş olduğu bir programımız vardı. Ee, sizlerden gelen yoğun istek üzerine ihtiyaçlarınız doğrultusunda yeni bir video daha çekme ihtiyacı hissettik. Ee, bugünkü videomuzun konusu değerli velilerim, e, biliyorsunuz ki artık okullarımız, e, evlerimiz okul, odalarımız ise sınıf haline geldi. Bunu e, nasıl aktive edeceğiz? E, bundan sonraki süreçte velilerimizin duruşu tam olarak nasıl olacak? Çocuklarımızı nasıl takip edeceğiz? Nasıl planlayacağız? Nasıl bu sisteme adapte edeceğiz? Çünkü biliyorsunuz ki bu noktada sizlerin destekleri bizim için olmazsa olmazlardan. İşte bu yüzden bugün toplandık ve hocalarımız sizlere adım adım neler yapmanız gerektiğiyle alakalı yönlendirmeler yapacaklar. Ben öncelikle Yusuf Hocama sözü vermek istiyorum. Hocam şu anda e, online olarak programlarınız hazırlandı. Velilerimizle ve çocuklarımızla paylaşıldı. Aynen bir okul sistemi gibi saatleri koydunuz.
Hı hı. Evet.
E, program yerleşti, videoları yerleştirdiniz. Saati gelince, günü gelince o videolar artık aktive olmaya başladı. Ve biz de bu noktada uzaktan takip ediyoruz e, çocuklarımızı ve velilerimizi.
Hı hı. Evet.
Şimdi detay vermenizi rica edeceğim ben size. Velilerimiz çocuklarımızı nasıl takip etmeliler? Çocuklarımız tam olarak ne yapmalılar? Çünkü bize gelen e, dönütlerden biz bunu e, çıkardık. Velilerimizin böyle bir beklentisi var şu anda bizden.
Hı hı.
Siz dinliyoruz hocam.
Ee, öncelikle e, dediğiniz gibi biz iki üç gün önce çalışmalarımızı yaptık. Öğretmenlerim bütün videolarını çekti ve biz e, kullandığımız Google Classroom'a bütün videolarımızı ekledik.
Evet.
Bununla birlikte e, bütün öğrencilerimize, velilerimize e, uymaları gereken programları da attık biz. Ve yani şu an e, öğretmenlerim, e, velilerim, öğrencilerim, herkes hangi saatte nasıl bir programa uyması gerekiyor, hangi dersin ne zaman başladığını hepsi biliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, velilerden beklentimiz o programa birebir takibini ve e, öğrenciyi yönlendirmelerini istiyoruz orada. Hani onlardan en büyük desteği bu şekilde alacağım ben.
Hı hı.
E, tabii bunu yaparken e, öğrencilerin e, dün de dediğimiz gibi sınıfları, yani odalarını sınıfa çevirmesi gerekiyor ve oranın gerçekten sınıf kurallarının olması gerekiyor.
Çok önemli, evet.
E, bunun ilk başta kesinlikle ve kesinlikle o odaya zamanında girilmesi gerekiyor. Ya bence en önemli kural bu.
Bir okul zili çalar gibi, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Belki bunun için bir alarm kurulabilir, saat ayarlanabilir, program yapılabilir.
Hı hı, hı hı.
Zil çaldı derse zil çaldı teneffüs şeklinde, değil mi? Bir çalışma ayarlanabilir.
Kesin. Çok çok haklısınız hocam. Hatta biz şey yapıyoruz, e, oluşturduğumuz gruplardan da WhatsApp üzerinden e, velilerimize haber ediyoruz. Diyoruz ki işte şu saatte e, şu ders başlamıştır. Hatta velilerimizi de e, veli öğretmenlerimiz diye nitele- şey yapıyoruz, e, sesleniyoruz.
Evet.
Onların da hoşuna gidiyor.
E, ikincisi e, sınıf içerisindeki kurallar çok önemli. O odaya girdiklerinde, yani daha doğrusu sınıfa girdiklerinde e, kesinlikle yiyecek ve içecek olmaması gerekiyor.
Evet.
Öğrencinin e, odasını tamamen e, en sade hale çevirmek gerekiyor.
Evet.
Teknolojik aletleri kesinlikle odadan çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
E, bunun dışında işte bizim verdiğimiz videoları izlemesi gerekiyor öğrencinin.
Hı hı.
E, ve verdiğimiz ödevleri yapması gerekiyor. Zamanı bittiğinde de bir on beş dakikalık aralarımız var bizim. O on beş dakikalık arada da kesinlikle odadan çıkmasını tavsiye ediyoruz öğrenciye.
Hı hı. Hı hı.
Hatta e, mümkünse balkona çıksın, bir hava alsın ya da evleri müsaitse, bahçesi varsa bir iki üç dakikalığına bahçeye insin.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde destek istiyoruz velilerimizden.
Peki hocam, çocuklarımız programımıza sizin, e, anlattığınız gibi harfiyen uydu, uydular ve veli öğretmenlerimiz de süreci takip ettiler.
Hı hı.
Daha sonrasında siz velilerimizden bir rapor istiyor musunuz?
Evet.
Dönüt istiyor musunuz günlük?
Kesinlikle istiyoruz. Özellikle on ikinci sınıf öğrencilerimiz bizim her gün deneme sınavı oluyorlar. Bu deneme sınav sonuçlarını muhakkak, e, bir öğretmenim toparlıyor ve onları değerlendiriyor.
Hı hı.
Onun analizlerini yapıyorlar. O yüzden dönütler bizim için çok çok değerli.
Evet.
E, bunun dışında alt sınıflarımız dokuz, on ve on bir sınıflarımız, sınıflarımız için de, e, ödevlendirmeler yapılıyor. Bu ödevlendirmelerin dönütü yine öğretmenlerimle paylaşılması gerekiyor ki öğretmenim de, e, yani bir okuldaymış gibi öğrencinin o kazanımı ne kadar, e, öğrenip öğrenmediğini oradan test ediyor. Kendisini o şekilde değerlendirmiş oluyor.
Hı hı.
Bunlar bizim için çok önemli.
Belki de almış olduğunuz dönütlere istinaden yeni bir video daha hazırlayacaksınız. Daha çok soru çözümü olacak.
Kesinlikle.
Öğretmenlerimiz uzaktan çocuklarımıza destek verecek. Dolayısıyla bu noktada velilerimizin, değerli veliler, velilerimizin öğretmenlerimize, idarecilerimize vermiş olduğu raporlar hakikaten çok kıymetli. Online'la anlaşılamayan konular ya da çözülemeyen sorular için tekrardan bir video belki de size destek çıkılabilecek. O yüzden raporlandırmalar çok önemli benim algıladığım kadarıyla.
Çok çok haklı, çok haklısınız hocam.
Doğru mudur hocam? Evet. Ee, Orhan Hocam, şu anda e, sizin e, sorumlu olduğunuz grup geçiş döneminin öğrencileri, ortaokul öğrencileri biliyorsunuz. E, alt sınıflarımız da tabii ki muhakkak bu sürecin içerisinde. E, ama e, aynen lisede nasıl on ikiler söz konusuysa sizde de sekizinci sınıflar e, biraz daha titizlenerek çalışması gerekiyor. E, iki gündür de takiptesiniz, velilerinizi takip ediyorsunuz. Yaşadığınız bir takım e, sancılar da diyebiliriz ya da almış olduğunuz dönütler var. Bunlarla alakalı muhakkak hani velilerimize söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum. Siz bu süreçle ilgili neler önereceksiniz? Nasıl takip etsin velilerimiz çocuklarımız?
Yani burada en önemli nokta programa uyulması.
Hı hı.
Ee, çünkü şunu görüyorum. Yani sabah işte çocuk geç kalksa da olur. Hocam zaten o kadar soruyu çözer bir şekilde, geç çözer ama bir şekilde bitirir.
Hı hı.
Oradaki bir esneklik e, Bir açıkçası oradaki bir eksiklik birikiyor.
Hı hı.
Birikiyor, birikiyor ve çocuk artık hani programa uymasa da olur noktasına taşıyabiliyor. O yüzden aynen öyle.
Okul mantığından uzaklaşmış oluyor değil mi hocam?
Yani o düzen aşama aşama ilk başta evet belki programda yarım saatlik bir sapma vardır. Bu çok fazla canımızı yakmayabilir.
Hı hı.
Ama sonraki aşamada yarım saatlik gecikme bir saate, iki saate bakıyorsunuz. Artık çocuk öğleye kadar uyuyayım, zaten ben öğleden sonra bir şekilde bitiririm diye demeye başlıyor. Ama buradaki biz disiplini kaybediyoruz. O okul düzenini kaybediyoruz.
Hı hı.
Şimdi okula geldiğimiz zaman işte bizim okulumuz sekiz elli geçe başlıyor. Zil çalar, içeri girerler.
Hı hı. Evet.
kırk dakika derstir, on beş dakika teneffüstür. Bu bir kendine has bir sistem var.
Hı hı.
Yani çocuk bunu otomatikman gerçekleştiriyor artık. Çünkü defalarca yaptığı bir şey.
Hı hı.
Bunu eve taşımamız lazım. Neden? Çünkü evet şu an bu tatil iki haftalık bir tatil.
Aslında bu alışkanlık zaten var çocukta, değil mi?
Ama şu an var.
Hı hı.
Aynen, bunu sadece eve taşıyacağız. Yani mekan değişiyor.
Evet.
O mekanı taşımamız lazım, eve taşımamız lazım. Neden? Çünkü bu kısa süreli de olmaya da bilir.
Evet.
Yani şu an e, ne yazık ki hani virüsün nasıl gelişeceği, nerelere gidecek, bu nasıl sonuçlar meydana gelecek bilmiyoruz.
Evet.
O yüzden bu çalışmayı uzun süre yapmak zorunda kalabiliriz. Bu anlayışı, bu anlayışı ne kadar hızlı oturturursak o kadar iyi.
Çok ciddiye almamız gerekiyor.
Aynı zamanda ben şöyle bir yansıması olacağını düşünüyorum. E, iç denetim de sağlıyor.
Evet.
Yani çünkü bir çocuk davranışı evde özdeşleştirdiğin zaman yani artık okulda değil evde de yapacak. Demek ki artık hayatın her alanında bir düzen, bir program, bir hani net bir şekilde artık, artık hani onların hepsi oturmuş oluyor. O yüzden de dediğim gibi buradaki amacımız tabii ki bir çıktı alalım.
Hı hı.
Bunların hepsi çocuklara fayda sağlasın ama en önemlisi çocuklara davranış noktasında bir e, etki etmesidir. Düzeni sağlamasıdır. Programlı olmayı sağlamasıdır. Çünkü programlı ve planlı olmak zaten yaptığımız işe verim katıyor. Bunu herkes biliyor.
Evet hocam.
Evet.
Ama hani bunu bilmemiz yetmiyor. Hayatımıza bunu uygulamamız lazım.
Evet.
Şu an bunu biz hani bu e, ne yazık ki bu durumu böyle lehimize çevirebiliriz. Çocuklarımızın evlerinde, okullarında olduğu gibi bir düzene alışmasını ve düzeni takip etmesi onların en azından ilerleyen yaşamlarında da e, okul yazın mesela yok veya işte eğitim hayatı sona erdiği zaman çocuklar kendi iş hayatlarında olsun, farklı alanlarda olsun bu düzeni devam ettirmeyi en azından gerçekleştirmiş olurlar. E, amacımız da derdimiz de budur. Burada tabii olmazsa olmazımız veli takibi. E, veli ne kadar doğru takip ederse, ne kadar işin peşinde olursa çocuk o kadar çabuk şekilleniyor.
Evet.
Süreci hızlandırmak. Ve burada da hani velilerimizden hani yardım istiyoruz bu konuda.
Destek istiyorsunuz.
Takip noktasında kesinlikle.
E, siz de aynen Yusuf Hocam gibi raporlandırma noktasında da benzer, e, istekleriniz var diye düşünüyorum. Doğru mudur?
Evet, günlük raporlar tabii ki. Bizim zaten sekizlerde koç öğretmenlerimiz var. Velilerimizden e, günlük soru sayılarını onlara ulaştırmalarını istiyoruz. Zaten düzenli olarak öğretmenlerimiz velilerimizi arıyorlar.
Sürecin nasıl gittiğini soruyorlar. Yine beş altı yedilerde sınıf öğretmenlerimiz ve branş öğretmenlerimiz süreci takip ediyorlar.
Evet.
Ee, ödevler veriliyor ve bu ödevlerin e, yapıldıktan sonra fotoğrafı isteniyor. Bu takip olduğu zaman süreç daha da hızlanacak ve daha sağlıklı hale gelecektir. Ama sizin dediğiniz çok önemli bir şey var. Velilerimizin bize doğru dönütü vermesi.
Kesinlikle.
Yani içeride ne yaşanıyor, evde ne yaşanıyorsa biz doğru dönüt alırsak yaptığımız çalışmaların ne kadar doğru veya yanlış olduğunu, eksik olduğunu görürüz. Ona göre başka çözüme gidebiliriz.
Evet.
Evet.
Evet, kesinlikle. Ee, hocalarım ikinizin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
Değerli veliler, bugünlük bizden bu kadar.
ederim. Sağ olun.
Hoşça kalın.